Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine, şerefli arkadaşların üzerine olsun. Sevgili kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Müminin haline gıpta edilir, hayran olunur. Öyle ki mümin her halükarda kazanandır, her halükarda kazanandır, bahtiyardır. Allahu Teala mümine bir musibet verse, mümin sabreder ve kazanır. Allahu Teala mümine bir ihsanda bulunsa, mümin şükreder ve kazanır. Şu adama bakın, her halükarda kazanıyor. Hepimiz dünyanın bir imtihan yeri olduğunu biliyoruz. İmtihansa genelde hüzün yüklü, acılı hallerle iç içelik arz ediyor. Ali İmran suresinin yüz elli beş yüz elli altıncı ayetlerinde andolsun biz sizi bir parça korku, açlık ve bir parça mallardan, canlardan, ürünlerden eksiltmekle imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele. Onlara bir musibet isabet ettiğinde derler ki, biz Allah'a aitiz. Biz Allah'ın kullarıyız ve şüphesiz ona döneceğiz. Ona dönücüleriz. Dünya bir imtihan yeridir. Bunu biliyoruz. Sık sık da bunu söylüyoruz. Ola ki yeterince göremediğimiz, farkına varamadığımız bir husus olarak şunu özellikle vurgulamalıyız. İmtihan dünyasındayız derken zorlu bir durumun içindeyiz der gibi oluyoruz. Hepimizin bildiği bir husus var. İmtihan olmak, o alanda seviyemizin ne durumda olduğunu tespit etmek demektir. Öğrenci tarihten imtihana girer. Tarih konusunda seviyesinin ne olduğu imtihanla ortaya çıkar. Ama orada da kalmaz. İmtihanda kişi noksanlıklarını, eksik yanlarını daha belirgin bir şekilde görür ve onun telafisine gayret eder. Allahu Teala'nın kullarını imtihan etmesi kulunun sürekli gelişimi içindir. Allah'ın kullarını imtihan etmesi kullarının tekamülü içindir. Allah'ın kullarını imtihan etmesi kullarının güzelleşmesi, olgunlaşması içindir. Efendimiz öyle buyurmuşlardı. İki günü eşit olan ziyandadır.
İmtihan genelde hüzün iklimlerinden geçmektir. İmtihan genelde acılı kulvarlardan geçmektir. İmtihan genelde firak rüzgarlarına çarpılmaktır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yedi evladının altısı kendi elleriyle mezara koymak gibi acılar yaşamıştı. Yakup aleyhisselam ciğerparesi Yusuf'unu kendi evlatları kendinden koparmıştı. Yıllarca Yakup aleyhisselam Yusuf'um diye inlemişti. Eyüp aleyhisselam hastalıkların girdabında uzun yıllar kalmıştı. Her peygamber kendi öz diyarından hicret etmek zorunda bırakılmıştı. Bütün peygamberler tevhid mücadelesinde binbir sıkıntılar, sorunlar yaşamak zorunda kalmışlar. Musa aleyhisselam Tur Sina'ya giderler. Allahu Teala ile kelam ederlerdi. Mevlana Mesnevisinde şöyle bir olay anlatır. Musa bir gün Rabbi ile konuşmaya Tur Sina'ya gitmişti. Ve Musa Rabbine şunu soruyordu. Ya Rabbi, varlıkların göz bebeği insanı yaratıyorsun. Sonra da perçeminden tutup yere çarpıyorsun, öldürüyorsun. Madem öldüreceksin, bu nazenin varlığın için yaratıyorsun. Allahu Teala, ya Musa, bunun cevabını zamana bırakalım. Musa, ya Rabbi nasıl murad ederseniz. Hazreti Musa çiftçilik yapmaktadır. Buğdayını eker, zaman sonra buğdaylar selvi boylu bir hal arz ederler. Belli bir süre geçer. Buğdaylar sararmaya başlar. Ve Musa aleyhisselam buğdayları biçmeye başlayınca Rabbu Teala, ya Musa ne yapıyorsun? Ne güzel ekmiştin. Buğdaylar nasıl da boyatmışlardı. Biraz sararınca da biçmeye başladın. Madem, madem buğdayları yere devirecektin, zamanıyla niçin ektin? Ya Rabbi diyordu Musa aleyhisselam, buğdayı ekmemin bir amacı vardı. Buğdayı ektim, sonra büyüdü, en sonunda da dene ile samanı birbirinden ayırarak, deneleri bana, hasları bana, samanlarını hayvanlara. Rabbu Teala, ya Musa, zamanıyla bana bir soru sormuştun. Ya Rabbi, madem öldüreceksin, bu insan denilen aziz varlığı niçin yaratıyorsun diye sormuştun. Bu sorunun cevabı buydu. Madem ki insanı yaratıyorum ki hangisi temiz, güzel bir hayat, yaşay- hayat yaşayacak? Güzellikler diyarı cennetlere layık bir güzel olacak. Güzel olanları çirkin olanlardan ayırmak için, denelerle samanları ayırmak için, haslarla has olmayanları ayırmak için hayat ölümü yaratıyorum.
Mülk suresi birinci ve ikinci ayetler öyleydi. En yüce ve mübarek olan odur ki mülk elindedir. O her şeye gücü yetendir. O amel, davranış ve eylem bakımından hanginizin daha iyi ve daha güzel olacağını denemek için ölümü ve hayatı yarattı. O üstün ve güçlü olandır, çok bağışlayandır. Her insanın imtihanı farklıdır. Bazılarımız annesi babasıyla imtihan olunur. Bazılarımız eşiyle çocuklarıyla imtihan olur. Bazılarımız akrabalarıyla, komşularıyla imtihan edilir. Bazılarımız arkadaşlarıyla, dostlarıyla. Bazılarımız servetiyle, geniş imkanlarıyla, bazılarımız fakirlikle, darlık içinde bir hayatla imtihan edilir. Bazılarımız Allah yolunda fedakarlıklarla, bazılarımız Allah'ın haram kıldığı durumlarla yüz yüze gelerek onunla imtihan ediliriz. Hazreti Yusuf Aleyhisselam Züleyha Hatun'la imtihan olmuştu ve imtihanda alnının akıyla çıkmıştı. Kimimiz Allah yolunda yardan ve serden geçmek konumuyla imtihan olunuruz. Bazılarımız nice hastalıklarla imtihanlara tabi tutulabiliriz. Bütün imtihan zeminlerinde yüreklerimizin derinliklerinden gelen ses şuna benzer olmalıydı. Bende ne varsa sendendir. Sen kendi mülkünde dilediğin gibi tasarruf edebilirsin. Bana bir şey söylemek düşmez. Ancak bir söz söylemem gerekirse kahrın da hoş, lütfun da hoş diyebilirim demek isterim. Yer yer sızlansam da, zaman zaman Yakup misali inlesem de, ince ince ağıtlarım olsa da haşa bu sana karşı olamaz. Sadece acıların verdiği bir sestir ve sadece ondan ibarettir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Taif'e gitmişti. Bir umut olarak gitmişti. Mekke sakinleri Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gönüllerini açmamışlardı. Kulaklarını vermemişlerdi. Peygamber Efendimiz bir umut olarak Taif kentine gitmişlerdi. Ama Taif Mekke'den de daha azgın çıkmıştı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi kovalamışlardı, taşlamışlardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendini bir üzüm bağına zor atmışlardı. Üzüm bağında Rabbine sesleniyordu. Öyle diyordu. Allah'ım, kuvvetsiz ve çaresiz kaldığımı, halk nazarında hakir görüldüğümü ancak sana arz eder, sana şikayet ederim. Ey merhametlilerin merhametlisi olan Allah! Herkesin hakir görüp de dalına bindiği, çaresizlerin Rabbi ancak sensin. Benim Rabbim ancak sensin. Allah'ım, yeter ki senin gazabına uğramayayım. Ne çekersem ona katlanırım. Fakat senin aff ve merhametin bunları bana yaptırtmayacak kadar geniştir. Allah'ım, senin gazabına uğramaktan, ilahi rızana uzak kalmaktan, senin o zulmetlerini aydınlatan ve ahiret işlerini yoluna koyan ilahi nuruna sığınırım. Senin o zulmetleri aydınlatan ve ahiret işlerini yoluna koyan ilahi nuruna sığınırım.
Allah'ım sen razı oluncaya kadar affımı dilerim. Allah'ım her kuvvet, her kudret ancak seninle kaimdir. En büyük imtihan peygamberler içindi. En büyük imtihan sıddıklar içindi. En büyük imtihan salih alimler içindi. En büyük imtihan şehitler içindi. En büyük imtihan sadık müminler içindi. Bakara suresinde öyleydi. Ey müminler! Yoksa siz, sizden öncekilerin başına gelenler, sizin başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi sandınız? Yoksulluk ve sıkıntı onlara öylesine dokunmuş, onları öylesine sarsmışlardı ki, sonunda peygamber ve beraberindeki müminler Allah'ın yardımı ne zaman gelecek dediler. Bilirsiniz ki Allah'ın yardımı yakındır. Değerli kardeşlerim, dünya çok kısaydı. Sürekli bir imtihan vardı. Kulluk bilinciyle, dünya imtihanını alnının akıyla verebilenlerden olabilmek dileğiyle hoşça kalın.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.